Günaydın efendim. İyi bir hafta diliyorum. Evvela Münih güvenlik toplantısıyla başlayalım. Amerikan heyeti orada Trump'ın felsefesinin reklamını yaptı. Bir de Avrupa'ya hakaretler yağdırdılar. Avrupa'nın demokrat olmadığını, Avrupa'nın düşünce özgürlüğüne saygılı olmadığını, hatta o kadar ileri gittiler ki siz nasıl aşırı sağcı partileri eleştirirsiniz diye Amerika'da Biden'ı ve demokratları eleştirdi, eleştirdi, hakaretler ettiler. Unutuyorlar. Her şeyden zaferle çıkma arzusu var. Covid-19 aşısına karşı çıktılar ama unutuyor Trump, aşıyı olmasını ben sağladım, ben büyük yardımlar yaptım, teşvik ettim dediğini unutuyor. Her neyse. Şimdi tabii gündemde iki şey var. Avrupa güvenliğinin geleceği, Amerikalılara pek güven olmadığı anlaşılıyor. Zelenski haklı. Avrupa kendi güvenliğini sağlayacak bir koruma gelmeli. İkincisi Putin'le görüş. Şimdiye kadar Putin'e toz kondurmadılar. Hatta Avrupa seçimlerine karıştığı iddiaları doğru değil dediler. Unutuyorlar 2016 seçimlerini Trump bir ölçüde Amerikan istihbarat raporlarına göre Rusya sayesinde kazandı. Avrupalılar bugün toplanıyor. Amerika çünkü görüşmelerde Avrupa'yı istemediğini ilan etti. Bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Bana anlatmıştı. O zaman gizli kalsın demişti. Üstünden yarım asır geçti. Adeta Richard Perle, Reagan'ın yardımcılarından. Belki hatırlarsınız 1985'te İzlanda'nın Reykjavik şehrinde Gorbaçov-Reagan görüşmesi oldu. Konu Avrupa'ya yerleştirilecek kısa menzilli füzelerdi. Gorbaçov bir ara demiş ki ya ikimiz de koymayalım. Reagan kabul etmiş. Amerikalıların saçı başı yoldurdular. Bundan vazgeçmek için. Çünkü Rusya zaten Avrupa'da. Onun kısa menzilli Rusya'daki füzeleri Avrupa'yı zaten vurabiliyor. Amerika vuramıyor. Neyse ondan vazgeçtiler. Hatırlıyorum Richard Perle bana dedi ki sakın ha liderinizi karşı liderle baş başa bırakmayın dedi. Şimdi Trump baş başa mı görüşecek, görüşmeyecek mi belli değil. Ama bir müzakereye giderken ille anlaşacağım diye giderseniz şunu söyleyeyim, elinizi zayıflatırsınız. İnsanlar bir anlaşmaya varılamamasına da alışmalılar. Tabii Trump'ın derdi şu: anlaşma olmazsa Ukrayna yardımı devam edecek bir ölçüde. Bunu istemiyor. Bu Trump'ın elini zayıflatıyor. Yani ille bana bir şeyler verin amacıyla gidiyor. Tabii Suudi Arabistan'da toplanacak. İlginç bir beyanatı var. Suudi Arabistan Amerika'ya 600 milyar dolar yatırım yapacağını söyledi. Trump bunun 1 trilyona çıkmasını istiyor. Yani dediğim emlak görüşmesi gibi düşünüyor bunu. Bu da ben çok endişeliyim. Lafı açık söyleyeyim. Trump, Zelenski ve Ukrayna'yı satar mı? Tabii o müzakerelerden gene başarıyla çıktığını eğer anlaşma olursa. Anlaşma ne anlaşması? Bütün mesele o. Yani herkes zaten 2014'te Kırım'ın Rusya tarafından ilhakını içine sindirmiş. Niye? Kırım Sovyetler Birliği'nin parçasıyken Ukrayna'ya hediye olarak verildi. Şimdi Sovyetler Birliği çöktü ve o Evlilik sona erdiğine göre Rusya'nın bir ölçüde Kırım'ı geri alma şekli bir kenara bırakılırsa hakkı var diye düşünüyorum. Ama onun dışında ne olacak hiç belli değil. Avrupa çok sıkışmış vaziyette. Bugün Fransa'da 7 Avrupa Birliği ülkesi ve İngiltere toplanacaklar. Trump'ın bu Avrupa'ya hakareti konusunda ne yapalım diye. Durum bu. Avrupa kendisini koruyacak hale gelmeli. Amerika'ya da fazla güvenmemeli diye düşünüyorum. Bu apaçık ortada. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.